Hayal kırıklığı olabilir mi? Buradan bir başlayalım. Tabii ki öyle bir ihtimal var. Bunu neyi baz alarak söylüyorum? GS 310'u referans alarak söylüyorum. İlk zamanlar piyasaya ilk çıktığında ben o zamanlar Kıbrıs'ta ikamet ediyorum. Aslında orası da birçok şeye ulaşabilme açısından mahrumiyet bölgesidir. Banana Republic, yani Muz Cumhuriyeti. Ona rağmen ilginç bir şekilde GS 310 ilk çıktığında Kıbrıs'a gelmişti. Ben de incelemek için bayiye gittim ama giderken nasıl heyecanlıyım. Yani o zaten 1200 R'lara falan ulaşamıyoruz. Öyle bir dünya yok. Hani böyle belki güzel bir fiyat performans ürünü çıkmıştır. Böyle bir ulaşılabilirlik arttıkça benim için daha heyecan verici oluyor. Yoksa ben ulaşamadıktan sonra o alet ne kadar güzel olursa olsun benim için bir şey ifade etmiyor. Ben de bu heyecanla birlikte bayiye gittim ama ilk başta gözlerime inanamadım. Yani motora yakından bakıyorum. Plastik aksamı, boyası, onun haricinde tuşları, gidonu, sağ solu o kadar özensiz geliyor ki bana. Yani dedim bu ne anasını satayım. Hani bir de kendimden şüpheleniyorum. Ya diyorum BMW bu logoyu gelişi güzel bir motora koymaz. Herhalde benim algımda bir sıkıntı var. Diğer büyük cihazlar nasıl? Boya kalitesi nasıl? Parçanın premium hissiyatı nasıl? Hiçbir fikrim yok. Çünkü dediğim gibi hani onlar bana ulaşılmaz geldiği için hiç açıp yanlarına gidip bakmışlığım yok yani. Ondan sonra hani iyice inceliyorum, sakin sakin bakıyorum. Yok yok yani hani böyle bir şey tamamen olmamış. Hani bir şeyler eksik denir ya, öyle bir şey yok. Hani tam olan hiçbir şey yoktu o motorda. Ama ben yine kendimden şüphe etmeye devam ediyorum. Tabii ki motora direkt suç atamadım. Ondan sonra dedim ki ben bu işi nasıl çözerim? Şimdi tabii ki birinci seçenek oturup internetten araştırmak. İşte video içeriği üreticileri bu model hakkında neler söylüyor ona bakmak ama onlara o kadar güvenmiyorum ki. Yani hiç güvenmiyorum. Şöyle söyleyeyim. Hani onlar büyük bir çoğu tabii ki işini hakkıyla yapanlar da var içlerinde ama masaya belirli bir miktar para koyduğunda genelde 1000 dolar civarı oluyor. Sana istediğin motoru öyle bir överler ki ya sabaha kadar överler ya. Hani bırak motosikleti, onlara de ki insan dışkısını öveceksin. Onu bile böyle yere göğe sığdıramazlar. Şimdi alakasız bir örnek vereceğim ama sonra bağlayacağım konuları. Bizim TSK'da teorik silah dersleri olurdu. Orada da bir parametre var. Mermi çıkış hızı. Metre bölü saniye cinsinden söylenir. Mesela 800 metre bölü saniye hızla mermi silahtan çıkıyor. Bu da demek oluyor ki işte bir saniye sonra o mermi 800 metre ileride olacak. Hani bunlar o insan dışkısını överken Vücuttan çıkışını bu bilgiyle, bu parametreyle metre bölü saniye cinsinden böyle yağlandıra ballandıra bize anlatırlar. O kadar taraflı insanlar, o kadar laflarına, sözlerine benim hiçbir şekilde güvenmeyeceğim insanlar açıkçası. Ondan sonra durum böyle olunca o ihtimali eledim. Diğer bir Ceyhun kardeşim selamlar. Diğer bir seçenek de şu. Benim mesleği GS 1200R sürmek olan bir arkadaşım var. Evet, malum meslek grubuna dahil. Ben de tabii ki ülkemiz daha güzel bir yer haline gelsin diye onları eleştirdiğim meslek grubuna ait. Dedim ki onu bir ses kaydı attım. Kardeşim dedim, senin mesleğin GS 1200R'ı sürmek. Ben dedim şu an bayide GS 310'un yanındayım. Ya dedim bende bir sıkıntı var herhalde. Bu motor inanılmaz kötü gözüküyor dedim. Hani ben yanılıyorum değil mi? Beni dedim aydınlatır mısın? Sen bir GS 1200R'a bak, zaten hani mesleğin onu sürmek, yıllardır sürüyorsun. Bu 310'a baktığında ne düşünüyorsun dediğimde onun <laughs> düşünceleri benden daha beterdi. Ya dedi ki hani Pulsar bu cihazdan daha güzel. En azından hani fiyatı ucuz, fiyat performans oranı yüksek vesaire. Hani bu da zaten ondan daha kaliteli bir ürün değil. Bu motorun BMW ile uzaktan yakından alakası yok. Hani bırak dedi. Onu uzaklaş ya dedi. Hani arkana bakma, koşarak oradan uzaklaş dedi. Konu ne? Konu GS 450R hayal kırıklığı olabilir mi? Ben de bu konuyla alakalı 310 GS 310 tecrübemi aktarıyorum kardeşim. Abicim yaşım 32-33. İsmail çok teşekkür ediyorum. Ondan sonra ilk defa canlı yayın yapıyorum bu arada. Şaşırdım yani, şu an 10 kişiyi falan geçtik. O yüzden izleyen herkese teşekkür ediyorum. Neyse, velhasıl kelam konuyu da bağlayayım. Eğer BMW'nin GS 310'unda yaşadığımız şeyi tekrar yaşamayacağımızın bir garantisi yok. Yani o yüzden dandik bir cihazla da karşı karşıya olabiliriz. Ama şunu söyleyeyim, tasarım olarak güzel gözüküyor. Yeni kasa 1300'lük 1300 ile aynı hatlara sahip. Kardeşim soru çok mantıklıymış. Neyse, diğer konuya geçiyorum bu arada. KTM bataklıkta. Boy 1.83 kardeşim. KTM'in durumu ne olacak? KTM'le ilgili bir sürü video dönüyor etrafta biliyorsunuz. Onunla alakalı da biraz konuşmak istiyorum. Şimdi KTM'in CEO'su ve co-CEO'su var. Co-pilot gibi düşünün, ikinci CEO'su. Ondan sonra bunlar çıktılar, bir buçuk dakikalık bir açıklama yaptılar. Concordato ilan ettiklerini söylediler. Yani Concordato demek aslında biz batıyoruz, gemi batıyor, gemi su oluyor demek.
Ve alacaklıları var bu firmanın. Yani Konkordata ilan eden her firmanın borçlu olduğu şahıslar var, kurumlar var. Banka olabilir ya da farklı markalarla yaptıkları işbirliklerinden dolayı borçları olabilir. Konkordata'nın amacı şu: bu borçları yapılandırmak istiyorlar. Yani belirli taksitlerle vadelendirmek istiyorlar. KTM de çıktı, bunu açıkladı. Çok kısa 1,5 dakikalık bir videoyla birlikte. Aleykümselam Ethem kardeşim. Ve KTM'in durumu şu şekilde devam etti. CEO yetkilerini co-CEO'ya, yani yardımcı CEO'ya devrediyor. Yardımcı CEO da oğluna vekalet veriyor. Bunun oğlu da tam bir kumarbaz, anasını satayım. Yani gitmiş parayı dedede, orada burada rulette anasını ağlatmış. Koca KTM'i batırmış çocuk. Yani şu kumarın, görüyor musunuz? Herkesin ocağına incir ağacı dikiyor. KTM'in durumu da bu. O Berk, hoş geldin kardeşim. Sana da selam. Aleykümselam, sağ olasın. Bu KTM'in durumları konuşuyorduk bu arada. Eğer sonradan dahil olduysan bilgin olsun. Tabii ki ben burada işin biraz da esprisindeyim ama benim esprim ne kadar saçmaysa KTM'in durumu da o kadar saçma. İçler acısı. Böyle bir firmaya kesinlikle yakışmıyor. Şimdi zaten KTM'de bende bir antipati vardı. Bana itici gelen bir tarafı vardı. Bir de şöyle, şu sürekli yorum yapan birisi var. Berk, Kıbrıs'ta mısın sen ya? Biz seninle yüz yüze falan tanışmıyoruz değil mi? Ben Kıbrıs'ta yaşadım çünkü bayağı, biliyorsun videolardan. KTM'de bana itici gelen şey ise, durumsa şu. Aslında turuncu rengine hasta bir adamım. Motosiklette en beğendiğim renk turuncu ve sarı olmasına rağmen KTM tasarım olarak beni çekmiyordu. Çünkü şöyle, çok fazla renk birleştiriyorlar. O turuncunun yanında beyaz da var, siyah da var. Bir bakıyorsun şase demiri kırmızı falan. Eski modellerde o şekildeydi. Yenilerinde o Berk süper, aynı şekilde düşündüğümüze sevindim. Ethem evet, dış görünüşü, tasarımı itici geliyor. Yani ben o rengin hastası olmama rağmen beni nasıl itiyor? Ben bunu uzun süre anlayamamıştım. Sonradan fark ettim. Çok çorba yapıyorlar. Yani dediğim gibi bir sürü renk birleştiriyorlar. Ve şöyle de bir şey var. Pulsar'ın Türkiye'ye ilk geldiği yıllarda ben almıştım. Ondan sonra şurada bir banlanmalık bir arkadaş var ama bunu şey yapabiliyor muyuz? Şu an konuya bu kadar hakim değilim. Neyse, ona daha sonradan bakacağız ilerleyen yayınlarda.
Pulsar ilk geldiğinde ben Pulsar'ı satın almıştım. O zamanlar onun rakibi de KTM'in Duke 200'üydü. Onda iğrenç böyle hesap makinesine benzer bir gösterge vardı. Alt ışığı falan böyle kırmızı turuncu rengi arasında saçma sapan bir şekilde yanıyordu vesaire. O yüzden beni hep iten tarafları oldu diyorum ve bu konuyu da kapatıyorum. Zaten 10 dakikaya yaklaşıyoruz. Çok da yayını da uzatmak istemiyorum. Teşekkür ediyorum izleyen herkese. Sağlıklı günler diliyoruz.